Şair olmak isteyen bir gezgin. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşlar olmasın, çocuklar ölmesin. Aa, günaydın Sago. Firavun, iblis, rapin oğlu, psikopat herif. Mama amını mamını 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 mama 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 mama.
Ya sus be, kafam şişti be.
Ah! Üstüme iyilik sağlık e dostlar. Ceza rap yapar çok kötü toslar.
Ulan bir gün seninle kavga edeceğim. Sebebini kimse bilmeyecek. Bir daha da barışmayacağım lan. Aa, parmaklarım kırıldı.
Vay, adamın parmaklarını kırdım.
Psikopat herif.
Firavun. Aa, öyle mi Haldun abi? Reklamdan sonra lollipop satışı patladı ha? Olur abi, ben Ceza rap yapar çok kötü tostlar yani. Oo, Sagopa bak tişört yaptırdım. Bunu da sana hediye getirdim.
Kötü. Neyim var ki?
Rapten gari.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim ordum tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları.
Neyim var ki rapten gari?
Bıktım ya senden, bıktım, anlıyor musun? Ulan seninle küsüyorum. Bütün ülkede bir araya gelse bir daha barışmayacağım. Bütün ülke yalvarsa bile barışmam. Oğlum senin deli olurum lan. Nefret ediyorum oğlum senden lan.
Seni cırmalamak.
Zaten lirik kaliten de düşük. Terk ediyorum lan ben bu evi.
Aa, bana ne be? Gidersen git. Bana başka rapçi arkadaş mı yok?
Speaking real, real, real words. Speaking real, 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 real words. Words. Speaking, real words.